Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Sayın Uğur Bayraktutan, buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri ve bizleri televizyonlar başında izleyen özellikle Murgul'daki hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dün Murgul'daydık. Murgul'da bir cinayet işleniyor. Murgul'da siyanür havuzuyla işlenmek istenen bir cinayet var. Bu nedir? Bakın şöyle, Eti Bakır Cengiz Grup iki bin on dört yılından beri Murgul'da bir ölüm çukuru kurmak istiyor. Ölüm çukuru ne demek? Diyor ki ben maden ayrıştırmayla ilişkin olarak bir linç havuzu kuracağım. Bu linç havuzuyla da Murgul'u yok edeceğim diyor. iki bin on dörtte böyle bir girişime başladı değerli arkadaşlarım. Siyanür ne demek? yirmi altı derecede buharlaşıyor. Canları yok ediyor, doğayı yok ediyor, insanları yok ediyor, her şeyi yok ediyor. Buna ilişkin bir girişimde bulundu. Murgul'da iki bin on dört yılında, yani bundan on bir yıl önce bir ortak noktada buluştu. Büyük yürüyüşler yaptılar. üç bin beş yüz kişinin üzerinde kişi gitti şirketin önünde, fabrikanın önünde eylem yaptı. dört bin imza topladılar. Bu imzaları az görmeyin. Murgul küçük bir ilçe. Bunun yanında büyük eylemler yaptılar. Ee, ve bu eylemlerin sonucunda iki bin on dört yılında geri adım attı firma. Bakın bunu bütün Türkiye'ye göstermek istiyorum değerli arkadaşlarım. Burada ne yazıyor bakın üstte? Eti Bakır A Ş diye yazıyor. iki bin on dört yılındaki bu eylemden sonra dediler ki Eti Bakır A Ş Genel Müdürü Ahmet Tezcan imzalı bir belgeyle Murgul ilçesi sınırlarında bulunan tesislerimizde başta bakır madenciliği olmak üzere özellikle dört C grubu metallerin üretimi devam etmektedir. Söz konusu tesislerimizde kıymetli metallerin altın, gümüş dahil üretilmesi durumunda siyanürle üretim metodu uygulanmayacaktır duyurusunu yaptılar değerli arkadaşlarım. Bakın burada ne yazıyor? Eti Bakır, Türkiye görsün. Altında ne yazıyor? Eti Bakır Genel Müdürü Ahmet Tezcan. Ne oldu değerli arkadaşlarım? AK Parti milletvekilleri özellikle ne oldu? iki bin on dörtte bu taahhüdün varlığına rağmen iki bin yirmide bunu tekrar açmaya kalktılar. üç binin üzerinde imza topladı Murgul. Murgul altı yedi bin kişi zaten. Bütün nüfusuyla beraber, köylülerle beraber on, on, belki on bine ulaşıyor. Ama ne yaptılar? Bu taahhütten geldiler, iki bin yirmide vazgeçtiler. Murgullu ayağa kalkınca bir geri vitese daha taktılar değerli arkadaşlarım. Sene geldi iki bin yirmi beş. Dün Murgul'daydık. Binlerce kişiyle beraber, bakın beni burada izleyen değerli kardeşim Murgul'un evladı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin idare amiri Harun Özgür Yıldız ile beraber binlerce kişiyle yürüdük Murgul'da. Ne dedik biliyor musun? Murgul halkı dedi ki siyanüre geçit yok dedi. Ölüm havuzlarına geçit yok dedi. Buna izin vermeyeceğiz diye dedi. Bütün partiler, haklarını yemeyeyim, Artvin Murgul Belediye Başkanı'ndan bütün partilere kadar burada olan siyasi partilerin hemen hemen hepsinin temsilcileri kalktılar, bizimle beraber yürüdüler değerli arkadaşlarım. Bir hakkı tescil edelim. Cumhur İttifakı'nın ortakları hem AK Parti'nin hem M H P'nin ilçe başkanları da, ona da teşekkür ediyorum. Onlar da kalktılar, dediler ki biz Murgul'da bu şekildeki bir cinayete izin vermeyeceğiz. Bunu kim yapmak istedi biliyor musunuz değerli arkadaşlarım? Mehmet Cengiz yapmak istedi. Ben buradan bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Bir kişi bu şekilde bir taahhütte bulunur da bu taahhüdün imzasının altına, bu taahhüdün altına imza atar da bundan vazgeçerse bizim kahvelerimizde, bizim kültürümüzde buna ne derler? Dönek mi derler Sayın Harun Özgür Yıldız? Buna dönek derler değerli arkadaşlarım. Bu imzadan niye vazgeçiyorsun? Murgul'u niye yok etmeye çalışıyorsun? Bakın bizleri özellikle televizyonlar başında dinleyen Murgullara buradan sesleniyorum. Benden sonra siyasi parti temsilcileri burada konuşma yapacaklar. Onları dikkatle dinleyin. Onları dikkatle dinleyin. Bugün eyyamcılık günü değil. Bugün parlamentoya Murgullar bakarak partilerin tavırlarını merak ediyorlar. Açıkça karşı çıkacaklar mı? Evet mi diyecekler, hayır mı diyecekler. Bugün buradan bir sınavdan geçeceğiz. O nedenle bu, buradaki duruş çok önemli. Ben o nedenle bu, bizden, benden sonra konuşma yapacak siyasi partilerin değerli temsilcilerini dikkatle dinleyeceğiz. Bu şu demek. Murgul'u yok etmeye çalışıyorlar. Bakın bunu daha önce Cerattepe'de yaptılar değerli arkadaşlarım. Ama Murgul'da siyanürle çıkartılacak olan bir altın girişimi bir anlamda Murgul'u yok edecek çok önemli bir cinayet teşebbüstür değerli arkadaşlar. Neden? Eğer böyle bir şey yapılırsa iki bin üç yüz futbol sahası büyüklüğünde bir alanda denk gelecek bir alanda siyanürlü havuz kurulmak isteniyor. Binlerce metreküp değerli arkadaşlar, Murgul'a gelenler bilir. Bizim coğrafyamız sert coğrafya, ormanları, dağları olan, yüzde yetmiş, yüzde seksen eğilimi olan bir ilçenin üzerinde beynini yok etmeye çalışıyorlar. O nedenle ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, Mustafa Kemal'in meclisinden haykırıyorum. Bu cinayete hayır diyoruz, kabul etmiyoruz. Siyanürlü havuz girişimine yok diyoruz değerli arkadaşlarım. Bu işin siyaseti yok. Buraya siyaset yapmaya gelmedim. Dün de aynı şekilde bakın bugün sabah ayağımın tozuyla geldim. Bugün Murgul'da ÇED toplantısını engelleyen, ÇED toplantısında benim bilgilendirmeye ihtiyacım yok diyen Murgul'un belediye başkanını, Murgul'un halkını parlamentodan saygıyla selamlıyorum değerli arkadaşlarım.
Buyurun tamamlayın.
Teşekkür ediyorum. Bakın dün büyük bir yürüyüş yapıldı. Bugün de biraz önce ifade ettiğim gibi ÇED bilgilendirme toplantısı yaptılar. Bu bir komediydi değerli arkadaşlarım. Neyin ÇED bilgilendirme toplantısı? İlgili şirket yukarıdaki bütün her şeyi yapmış, bir komedi oynamaya çalıştı. Ama Murgul'un onurlu halkı dedi ki ben bu oyunun parçası olmayacağım diye dedi. Bu oyunun parçası olmayacağım diyor dedi. Buradan da sözlerimi bitiriyorken Mehmet Cengiz'e söylüyorum. Burayı başka bir yerle karıştırma. Başka yerlerde bu girişime girdiğin zaman başka yerlerde bir takım insanlar bu yolda döndüler. Bir takım insanlar yoruldular. Murgul hani ne diyorlar? Kim dönerse dönsün ben dönmezem yolunda diyenlerin felsefesinde yürüyen bu yolda siyanürle Ölümü haram sayar ama bu yolda da ölümü de helal sayan bir anlayışla yoluna devam ediyor. O nedenle Murgul'dan o kirli ellerini çek diyorum. Murgul halkının mücadelesini saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah yollarını açık etsin diyorum.